Mustafa Sönmezer musTic kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fethiye'de kanyonu gezeceğiz. Saklıkent kanyonu. Şimdi biz buraya gelirken turla birlikte geldik. Fethiye'den buraya gelmek için 50, 55, 60 kilometre yol gelmeniz lazım. Ama biz buraya gelmeyi turla belirledik. Neden? Daha uygun fiyata, daha dolu dolu safari turuyla geldik biz buraya. Kişi başı 100 lira. Burası Saklıkent Kanyonu'nun girişi, karşı taraf. Burada restoranlar var. Su buz gibi. Şimdi burası enter diyor. Giriş diyor. Şimdi ben girişten öğreneyim ücreti falan ne kadar, müze kartı geçerli mi? Ücreti ödedikten sonra videomu tekrar başlatayım. Görüşürüz. Evet. Giriş 10 lira, öğrenci 5 lira. Müze kartı, kredi kartı geçerli değil. Ücretsiz geçişler burada yazıyor. Evet, buradan ödemeyi yapacağız. Şu kapıdan da gireceğiz. Ayakkabı kiralayabilirsiniz diyor kanyonda. Selamun aleyküm. İki kişi. Teşekkürler. Merhaba. İki kişi aynı anda mı geçeceğiz? Tamam. Buradan turnikeden geçtik. Teşekkürler. Şimdi you no need. Because not dangerous.
Tamam gel ya.
Left side there or left side. Şimdi bir sağdan var, bir soldan var. Bir soldan girdik. Herhalde sol çıkış.
Evet, şöyle bir alayım. Şimdi şu anda soğuk suyun esintisi buradan geliyor.
Dik çeksene. Şeyi tam alıyor musun?
Oo. Bir first bir şey yapalım da değil. First video record then işte. Evet, kanyon bu şekilde.
Video ediyorsun değil mi?
Pardon.
Hadi gel.
Okay. Evet, girişi böyle. Suyun yüksekliği çok derin değil diyorlar ama akıntı var. Zaten yüzmek için aşağı doğru yüzülür. Akıntıya yukarıya zaten yüzülmez. Orada şanlı Türk bayrağımız var. Bu sol tarafta bu şekilde kayalık. Yani kanyonu da görmedim deme. Fethiye Saklıkent Kanyonu.
Buz gibi bak şurası yere.
Saklıkent'e falan uğradık da. Şöyle bir daha alayım havaya doğru. Oo. Nice değil ha?
En sona kadar yüzdüm.
Bak şurada olamaz. Şuranın derinliğine.
Boyun yetişir mi oraya baba? Boyun yetişir mi oraya?
Evet, orada karşıda insanlar suya giriyor. Bizim rehberin söylediğine göre yani buradan 1 kilometre de ileriye gitsek, 500 metre de 200 metre de ileriye gitsek gördüğümüz coğrafya hep bu şekilde olduğunu söyledi. Yani çok fazla yukarıya gitmeyeceğiz. Ben bir de bu aşağıları çekeyim. Size bilgi vereceğim.
Arayacağım öyle.
Siz Allah korusun.
Buraya biz lastik ayakkabı ben giydim geldim. Çünkü terlikler suyun akıntısından dolayı kayboluyormuş. Yürümekte zorluk çekmemek için lastik ayakkabı aldım. Evet. Şuradan up.
İstersen
Evet, burada restoranlar var. İnsanlar oturma masalar falan var. Çok güzel.
Evet.
Evet. Çok aşırı bir kalabalık var.
Yusuf.
Evet. Be careful. Evet, şu anda suya gireceğiz. Bakalım ne kadar soğuk. Dedikleri kadar soğuk mu? Çeşmeden akan su gibi, yani çok aşırı bir soğukluğu yok.
Ayaklarımız donuyor.
Sonra hasta oluyoruz. Sonra doktorlar para kazanıyor.
Öyle dondurucu bir soğuk yok öyle. Here, not good, come right side. Evet. Bak birinin terliği kalmış burada. Evet.
River.
River.
Evet. Orada ip koymuşlar karşıya geçmek için suyun akıntısından dolayı. Şimdi suyun soğukluğu ayağımızı uyuşturdu. İlk başta öyle değildi ama o da buradaki derin su daha soğuk. Ayağımız soğuktan uyuştu. Hakikaten soğukmuş. Here, left side, come here. Because they're so cold.
I wanna take picture there.
Okay. Little time wait here.
Okay.
Evet, kanyon bu şekilde. Videomu ben durduruyorum. Tekrardan başlatacağım.